Ondan sonra
Yurdumuz düşmandan arınmalıydı. Atam yine zafer kazanmalıydı. Biz gençleri kurtarmalıydı. Samsun yine özgür olmalıydı. Limandan gemiler kalkmıştı zafer denizlerine doğru. Atamın hırsı sarmıştı dört bir yanı ve düşman sarmıştı dev bir korku. Birliğimize karşı koyamamışlardı. Hırs ve cesaretimizde boğuluyorlardı. Karşılarında atam varken adım atmaları imkansızdı. Nice savaşlar kazanmışken yediremezdik Samsun, Samsun'umuzu. Bu zafer uğruna akıtmıştık nice asil kanlarımızı. Yurdumuz kalleşlerden arınmıştı. Atam yine zaferi kazanmıştı. on dokuz Mayıs'ı bizlere, çocuklara bir armağan olarak bırakmıştı. Temelimizi atam sağlam atmıştı. Geleceğimizi nice emeklerle kurtarmıştı. on dokuz Mayıs'ı bizlere armağan ederek sevgisini tüm dünyaya ispatlamıştı.